Merhaba arkadaşlar. Bugün balığa geldim. Ciğerle avlanacağım. Tavuk ciğeri. Dipten avlanıyorum arkadaşlar. Şamandıra kullanmayacağım. bir gram kurşun. on numara sinek iğne. İlk atışımızı yapalım. İlk atışlarda o balıklar şurada arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Önümde bir sürü balık var. Ama ben şu ileri atacağım. İleride daha büyükleri görünüyor. İyi gitti. Çok da güzel büyük balıklar var. bir kiloluk, bir buçuk kiloluk. Oo, yakaladım arkadaşlar atar atmaz. Bayağı büyük. Oo. İlk atışlar böyle çok önemlidir. Büyük balık ilk atışta saldırdı. Balık çok iyi. Şimdi bunu olta çeker mi? Olta çekti arkadaşlar. Müthiş bir balık. Hayır. Yutmuş. Dur. Oo. Kanadı yutmuş. Bu kötü arkadaşlar. Hayır. Umarım alabiliriz. Olamaz. Çok kanadı. Bu balığı mecburen alıkoyacağım. Çünkü bu balık yaşamaz arkadaşlar. Normalde tutup bırakıyorum ama nasıl olduysa hemen yutuvermiş. Ciğeri büyük takınca böyle büyük balık geliyor. İlk atışlar da önemli arkadaşlar. Balığımızı alıkoyacağım. Neyse diğerlerini salacağız artık. Normalde bu mevsimde balık alıkoymam. De yumurtasını bırakmış belli. Yumurtalı değil. En azından sevindirici olan bu kısmı. Önümde çok büyük balıklar var. Şimdi atacağım yere iyi bakın. Hemen büyük balıklar geldi. Bakalım alabilecek miyiz?
iki üç tane büyük balık geziniyor biraz önceki gibi. Büyük balığı gördünüz mü? Arkadaşlar. Şöyle iki üç metre yanına atacaksınız. İlk atışlar önemlidir. Şimdi balık gelirse devam ederiz. Şimdi önümde çok güzel balıklar var. Ben ileriye atacağım. Şu ileride çok güzel balıklar aldım. Bir kiloluk, bir buçuk kiloluk. İyi atamadım ama orada da balıklar var. Küçükler de oluşunca büyükler de gelir. Sabah ilk attığım yerde ilk vuruşta aldım. Büyük balık hemen geldi. Aldı götürdü. Ondan sonra bir kez daha attım. Şöyle üç beş metre arayla. Ama vurmadı. Oo, çok iyi vuruş aldık ama alamadım. Neyse video uzun olmasın. Yine dönerim aldığımda. Aldım arkadaşlar. Gel bakalım. Ya bu biraz ufak. Yemi paramparça etmiş. Sabahki balık yutmuş arkadaşlar. Dur seni bırakacağım zaten, dur. Sabahki balık yemi yutmuş, mecburen alıkoydum. Ciğerlerine kadar gitmiş. Balıkta kanama olduğunda yaşamıyor arkadaşlar. O yüzden balığın çok yutmasına izin vermiyorum. Bir balık daha aldım. O büyük değil. Hop, aha. Zaten bırakacaktık. Kendisi bıraktı. Ve zaten çok büyük değildi. üç yüz gramlık falan. Balığı çekiyorum. Büyük balık da geliyor yanında. Büyük balık da onu <laughs> onu takip ediyor.
Büyük balık geldi ha.
Yemi bana ver diyor. Çok enteresan.
Eh, onu tutsaydı iyi olur.
Aynen.
Tuttu mu şu an?
Evet, küçük balık oltada. Bak büyük balık da diğer yemi almak istiyor.
Bak ağzındakini bırak ben alayım diyor.
Aynen aynen ağzındakini almaya çalışıyor.
Yok artık ya. Bırak bakalım.
Ama öteki yemi yok. İki yem mi?
Yok, tek yem. Tek yem de
Tek yemse mecbur çekeceksin o zaman.
ağzından çıkarsa büyük balık alacak.
Çıkmaz. Ama takıldı.
Enteresan. Enteresan değil mi? Bak. <laughs> Bırak diyor ben alayım. Ağzından bir kurtulsa şey ganca. Gel bakalım gel.
Terslik olacak mı?
Evet.
Bu bu kadar büyükse on iki misli ha.
Tabii. Fena değil. Hadi bakalım.
Niye attın?
Balıkları almıyorum. Şimdi yumurtlama dönemlerini geçsinler. Bir de şey ufak ya. Ufak olduğu için arkadaşlar yemi bitirdim. Dolayısıyla avı da bitirdim. Sonki balımda görmüşsünüzdür. Küçük balık yemi aldı. Balığı çekiyorum. Ağzından bırakmasını bekliyor büyük balıkta. Beni gördüğü halde kaçmıyor. Enteresandı gerçekten. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar.